Maymun Ömer Halis nasıl atlıyor?
Ya nerede ya?
Düşeceksin anneciğim, düşeceksin.
Yok. Vardı ama yok. Nerede şimdi?
Ben örümcek hiç görmedim anneciğim.
Burada vardı ki.
Allah Allah, neredeymiş bu örümcek?
Ama nasıl yapıyor biliyor musun?
Hey, örümcek varmış.
Anne bak şimdi sana
Ana bir şey yapayım.
mutla zıplayacağım bak anne.
Ana bir şey yapayım.
Bir, iki,
Bir, iki, üç, zıpla.
Ana maymun böyle
Huu, çok güzel.
geçeyim oraya kadar.
duruyorlar.
Evet.
Ana maymun böyle
İki.
Of, nasıl zıplıyorsun
duruyorlar.
Anne bekle bir
sen?
Ana bak maymun burada duruyorlar.
tane. Bir tane ittireyim mi?
Güzel dolu.
Yeter mi? Birazcık şöyle yapayım.
Maymun böyle duruyor burada.
Çünkü ben biraz düştüm. Anne az önce düştüm ben.
Sonra güzel böyle bir anda çubuk atıyor.
Anne az önce ben düştüm. İki bacak.
Ayağın acıyacak anneciğim.
Anne. Anne iki bacak. Ben az önce buradan zıpladım düştüm. Bir bacağım iki.
Adam koyuyor kızım.
Evet anneciğim, dikkat et, bacağın acır. Tekrar acır.
Bir, hemen çekil abla.
Ben yapmazsın.
Geldim. Anne. Anne birazcık ben çok gittim.
Anne ben de bu videosunu istedim.
Çok. Birazcık böyle çok gittim.
Tamam.
Amca adamla güzel ne yapsın?
Bir, iki.
Oy, düşüyor Ömer Halis.
Onlar kadar olmuş zaten.
Anne bak. Anne bana bak.
Bakıyorum anneciğim, hadi.
Sonra süpürge.
Aferin sana.
Bir, iki,
Ay düşeceksin Zümra, dikkat et.
Anne sonra da
düşme.
son, sonra da şeker tavşan giymişti.
Aa, düştüm.
Sonra da
Anne bana bak.
Anneciğim o kırılır, çıkma onun üstüne.
bu abacı uzunmuş da burada enerji takmış gücü abanma.
Kendime, kendimi, anne, anne kendime maymun yaptım.
Ha biraz
Tamam.
sana değil. Şöyle o gidiyor.
Allah bacağıma giyeceğim.
Sonra bu
Devam Bir, iki,
Evet anneciğim.
vuruyor bu arkadaşına.
Ömer etti mi yoksa?
Hadi artık arkadaşlara görüşürüz deyin çocuklar.
Görüşürüz.
Sonra
Ne diyecektik Zümracığım?
Ya abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bizi görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zümra ile Ömer Halis'in videolarını görmeye devam etmek istiyorsanız lütfen abone olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bay bay. Ömer Halis bay bay yap anneciğim.
ben arkadaşlar güzel göster.
Göster.
Ben de göstereyim.
Ama videoyu bitirmemem gerek. Çok oldu.
Bitirmiyorum. Hadi göster anneciğim.
Anne ben sana bir şey göstereyim.
Yani çok olacak ama çok.
Arkadaşlar size bir şey gösterecek Ömer Halis.
Anne şaka
Hadi bakalım.
Anne burada disco ben var bir
göstereceğim. Anne şaka Alacaksın.
Tamam. Evet. Sütaş ineğimizi de getirdi Zümra.
Anne de bu kayıyor.
Anne başka istiyorum.
Atlıyor sonra.
Başka sürprizim de var.
Anneciğim düşer.
Başka sürprizim böyle yuvarlanıyor.
Düştün mü Ömer Halis?
Düz atladım şuradan maymun gibi.
Maymun gibi atladın.
Şuradan uyuyor. Gidiyor.
Canan'la Kral Şakir'imiz de varmış.
Evet, Ömer'e
Şimdi şöyle yapıyor. Suya da gidiyor. Suya da uyuyor. Suya gidiyor. Biraz böyle gidiyor.
Ay düşeceksin Ömer Halis.
Ben bak.
<laughs> Bambu çubuklarımız da var.
Zaten izlediniz.
E bak şimdi. Böyle vuruyor. Sonra şöyle atlıyor.
Tamam anneciğim. Tamam, artık gösterdim bence arkadaşlara.
Anne, anne, anne.
Anne çizmedi ki.
Anne, anne.
Evet, pembe kuzucuğumuz da var.
Anne.
Al anneciğim.
Ama istiyor.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bekle arkadaşlar.
Anahtar bitmedi.
Görüşürüz diyelim hadi anneciğim. Çok oldu. Bir daha bir daha çekeriz arkadaşlar. Hadi görüşürüz diyelim. Görüşürüz.